And where down we go, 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 oh, where down.
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bu iki aracımı neden böyle park ettim arkadaşlar, sizlere bugün onu anlatacağım. Zaten baştan da gördüğünüz üzere Tesla geliyor. Bu iki aracımı arkadaşlar satılığa çıkarıyorum. Artık satıyoruz. İlanlarını ben sizlere açıklama kısmında belirteceğim ve arabaları şöyle göstermek istiyorum. Son son beraber bakalım. Birkaç isteyen arkadaşlarımız var. Sizlere bugün Passat'la BMW'yi göstereceğim. Passat arkadaşlar yıllardır zaten ailemizin aracı, sürekli kullanıyoruz. BMW'yi de biliyorsunuz 6 ay ya belki daha fazladır bizimle beraber. İkisini de keyifli bir şekilde sürüyorduk ama bir araç gelecek ve biz bu aracı almak için ikisini satmamız gerekiyor. Sizlerle beraber bugün araçlarımızı inceleyeceğiz. Son son konuşacağız. Fiyatlardan bahsedeceğiz. Ben olabildiğince fiyatlarımı uygun tuttum arkadaşlar. Uygun tuttuğumu düşünüyorum. Zaten kendi takipçilerime, bizim takipçilere de yardımcı olacağım. Özellikle arabaların bilici birine gitmesini istiyorum. Gelin beraber araçları inceleyelim. Passat'la BMW'yi inceleyelim. İkisi konusunda da ben memnunum. Bakımlarını, her şeyini yaptırdık. Zaten özellikle Passat üzerinde oldukça fazla bakım yaptık. Ancak araç geldiği için satmam gerekiyor. BMW'yi de biliyorsunuz zaten yağ bakımlarını, tüm o bakımları ekstra yaptırmıştık. Videoya başlıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Her araçta olduğu gibi anahtarlarla öncelikle başlıyoruz. Karşınızda Passat ve Bmw 1 serisi. Arkadaşlar burada şimdi şöyle durum var. İkisini de kullanmayı çok seviyorum. Normalde Passat manuel zaten yıllardır bizde. Bmw ise otomatik. Passat'ın manuelinden sıkıldığımda otomatik BMW'ye geçiyorum. BMW'nin otomatiğinden sıkıldığımda ise manuel Passat'a geçiyordum. Ama bunların ikisini satıp tek arabaya geçme durumumuz var. Belki yine bir eski araç alabilirim. İlerleyen zamanlarda bu bizim durumumuzu gösterecek, belirleyecek. Öncelikle Passat'tan başlayalım. Passat'ı bildiğiniz üzere güzel modifiyeler yaptık. Böyle led far taktık. Jantlarımızı taktık. 17 inç London jantlar bunlar. Comfort Line'da geliyor zaten biliyorsunuz. Aslına bakarsanız Passat tam binilecek hale geldi. Çok güzel bir donanıma sahip oldu bu sayede. Geceleri özellikle sürmek çok daha keyifli oldu led farlar sayesinde. Passat'ın en sevdiğim donanımı cam tavanıydı. O zamanlar ben zaten biliyorsunuz cam tavan hastasıyım. Ve o zamanlar arkadaşlar Passat'taki o cam tavandan dolayı aslında bir Comfort Line aracı elemiştim. Comfort Line araç cam tavansızdı, manueldi. Ben cam tavanlı manuel Passat tercih etmiştim. Benim için bu cam tavan çok daha önemli donanım. Zaten ilanlarda da fazla görmeyeceksiniz cam tavanlı araçlar. Çok fazla sayıda yok. LLumar cam filmlerimizi yaptık bu dönem sürecinde. Oldukça güzel zamanlar geçirdik. Boya bakımımız oldu yine aynı şekilde Zibart'ta. Aslına bakarsanız araca elimizden geldiğince güzel bir şekilde baktık. Passat'ın kilometresi 147 binde. Bunun sebebi de uzun yolda kullanmam. Benim kullanım tarzımı çoğunuz bilecektir aslında izleyenlerden. Ancak yeni gelen arkadaşlar, ben hep sürekli yollarda olan biriyim. Zaten işim de yollar üzerinde olan bir iş. O yüzden sürekli İstanbul'a gidişler, işte aynı şekilde Adapazarı'na gidişlerden dolayı bu arabanın kilometresi biraz daha fazla oldu. Ama bu arabanın daha arkadaşlar ön fren diskleri ve balataları değişmedi. Yani hadi balatalar değişir normalde. Bu aracın arkadaşlar daha balata istemiyor. Çünkü biz hiç fren kullanmıyoruz neredeyse yollarda. Uzun yolda frene ihtiyacımız olmuyor. Bu sayede aslına bakarsanız frenler hiç kullanılmadı. Gayet de güzel bir ön frenimiz var. Orijinal fabrika çıkışlı. 1.4 TSI 125 beygir motora sahip Passat.
Bmw ise 1.5 dizel, yeni nesil motorlardan var. 130, 116 beygirlik B kodlu motorlardan bulunuyor. Passat'ta 1.4 TSI 125'ten oldukça memnunum. Onu söyleyeyim sizlere baştan. Çekişi, gidişi gayet ideal. 140-150 beygirlik olanlardan daha da az yakıyor. Ben genelde böyle 4,5-5 litrelerle gezerim. Belki yeni takipçi arkadaşlar bilmiyorlardır, yeni izleyenler bilmiyorlardır. Bu araçta İstanbul'a işte 30 liralara, 50 liralara gittiğim videolar var. İnternette aratabilirsiniz. İlk zamanlar bunları bol bol çekerdik. Tabii o zaman benzin de ucuzdu. 3.8 dahi görmüştüm bu araçta, bilginiz olsun. Aracın içine geçelim ve beraber bakalım. Kondisyonu oldukça iyi. Yani 147 bindeki çoğu araçta bu şekilde bir kondisyon göremezsiniz. Çünkü tek başıma kullandım. Yani vites topuzundan direksiyonuna kadar yıpranmadığını da görebileceksiniz. Direksiyon daha bir de temizlenmemiş hali bu. Ekstra bir temizlik malzemesi kullanmadım. Sadece silmiştim. İşte ekranları, her şeyi yerli yerinde, saati. İçeri detayları gayet güzel bu arabanın. Yani 147 binde olduğunu sadece kadrana bakarak anlayabilirsiniz. LED farlarımız. İlk başlarda arkadaşlar şöyle krom egzoz çıkışları yapmıştık. Arka tarafı biraz daha toparladı. Gayet güzel duruyor. Arka tarafa mesela ekstra sonradan bir highline stop da yapılsa çok daha güzel gözükür bu araba. Evet, bagajımız da bu şekilde. Bagajda şöyle bir durum var. Biz bagajı hiç standart haliyle kullanmadık arkadaşlar. Birebir sıfır duruyor. Hatta şöyle bakarsanız ne kadar temiz olduğunu az çok anlarsınız zaten. Ya benim kullanımımı, araca hassasiyetimi çoğu insan biliyor. Çoğu videoyu izleyen arkadaş biliyor. Ben burada aslına bakarsanız yeni gelenler için gösteriyorum. Satacağımız için oldukça üzülüyorum, onu söyleyeyim sizlere. Passat hem kanalla hem benim özdeşleşmiş bir araç. Bizleri hiç yolda bırakmadan gayet güzel bir şekilde götürdü. Hiç motordan yana falan sorun olmadı. Zaten 100.000 kilometre kadar servis bakımlıydı. Passat böyle. Passat'ın zaten bol bol videosunu bulabilirsiniz. Evet, BMW'yi de satmamız gerekiyor. Çünkü iki aracı sattığımda ancak gücüm yetiyor aracı almaya. O istediğim araçta çok heves ettiğim araç aslına bakarsanız, o yüzden almak istiyorum. Umarım onunla da güzel videolar çekeceğiz. Umarım ona da alışacağız. Belki de onu da uzun süreler kullanacağız. BMW'ye geldiğimizde Bmw 1.16 dizel Joy olarak adlandırılıyor. BMW'yle de aslına bakarsanız kısa zaman geçirdik ama çok keyifli. BMW'nin ciddi anlamda sürüş keyfi var. BMW'nin kilometresi de 109 binde. Daha iyi aslına bakarsanız oldukça düşük. Ben 90 bin kilometre civarında almıştım bu aracı. Keyifli bir şekilde BMW'yi sürdüm. Bunu da sizlere rahat söyleyebilirim. İkisi arasında çok fark var. Yani evet, konforları benzer, onu söyleyeyim öncelikle. BMW'nin 16 jantından dolayı oldukça konforlu, çok rahat bu arabayla seyahat edebiliyorsunuz. Uzun yolda ben şimdi tek başıma sürüyorum ya. Bununla arkadaşlar koltuğu yatırıyorum. Hiç benim arabamda normalde arka koltuk açılmaz. Zaten özellikle ikinci arabamızda hiç arka koltuğa binmeyiz dahi. BMW'nin ama işte bu duruşu, bu şekli, biraz daha böyle saldırgan yapısı oldukça güzel. Uzun yolda mesela, şimdi Bmw Passat'ta da led far taktığımız için insanlar yol vermeye başladı ama BMW'de o farlardan dolayı arkadaşlar oldukça güzel yol veriyorlar. Evet, şu bakışlar var ya, BMW'de çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi 16 jantlarımız var. Ben öyle arkadaşlar çok fazla değişiklik yapmayı seven bir insan değilim. Yani çoğu insan bilir benim orijinalci olduğumu. Passat'ta da yani şu led farla katran aynayı takmak için 50 kere düşündüm, öyle söyleyeyim sizlere. Yoksa baştan da takabilirdim. Burada da jantları değiştirmek istemedim.
Evet, geçen de test ettiğimiz 3 serisi de geliyor. Kimisi böyle modifiyeli binmeyi seviyor. Kimisi böyle standart binmeyi seviyor ama modifiyelinin de <laughs> sürtülüyorsun artık Yunus.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Evet, onu da yolcu ettik. Küçük bir aslına bakarsanız renk kattı videomuza. Jantları falan değiştirmek istemedim. Çok düşündüm. Biraz daha farklı olacaktı ama tabii ki buna jant takarsanız güzel de gözükebilir. Orijinal jant takmak istiyorum. Orijinal jantlar da haliyle biraz daha tuzlu oluyor. Ancak şu an benim bu araca yatırım yapma gibi bir durumum yok. Artık yapacaklarımızı yeni aracı yapacağız. Bu arada paspaslarımız yıkanıyor. O yüzden gazete koydum halılar kirlenmesin diye. Evde çamaşır makinesine attım paspasları. Şöyle gayet döşemeleri falan çok güzel arkadaşlar BMW'nin. Hani yine şunu söyleyeyim, ben böyle arabanın içi yıpranmış kötü halde araçlara binemiyorum. Onu söyleyebilirim sizlere. Koltuklarımızın yapısı falan gayet güzel. Kumaş koltuklar bulunuyor bu araçta. İçeri doğru geçtiğimizde BMW'de donanım olarak LED farlar standart geliyordu. Gelişmiş gösterge bu araçta bulunuyor. LED far olmayan BMW'ler de var bu arada. Gelişmiş göstergeye bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor şu alan. Tamamen kapattığınızda orası gözükmüyor. Spor göstergelerimiz var. Yine gizli özelliklerini açmıştık bu aracın. Ya bunların hep videoları var ama ben genel olarak gösteriyorum. Şu piyano bilekler makyaj sonrasında geliyor. Makyaj öncesinde yok. Bu araç LCI olarak geçiyor bu arada. 2015 model olduğu için 2014 öncesi gibi değil. Yeni kasa bu araçlar. 2018'e kadar galiba bu kasalar kullanılıyor. Bundan sonra bir kere daha makyaj geçiriyor. Şöyle alanlarımız var. Aracımız otomatik vites. BMW'nin burada Volkswagen'e göre otomatik vites artısı var. Ama ben Volkswagen'i almamamın sebebi otomatik olarak hem masrafı hem de arkadaşlar DSG'ler arıza yapabiliyor. Manuelde hiçbir şekilde arıza yapmıyor araç. Hiçbir problem yok. Zaten ön fren balatası bitmeyen aracın baskı balatası gelmez bile. En az 300 binde gelir o araba baskı balatası. BMW'de şöyle güzellik var. BMW'nin şanzımanları oldukça sağlam. Bu şanzımanın olması beni çok rahatlattı ve o yüzden BMW'yi satın alabildim otomatik olarak. Şöyle çalıştıralım. Yani çalışması, sesi, soluğu, her şeyi gayet güzel. Hız sabitleyicimiz yok. Limitimiz var. Limitörümüz var. Klimamız yine dijital bir klima. Çalışmasında falan bir sorun yok. Kararan dikiz aynamız var. Bu araçta sunroofumuz bulunmuyor. Şöyle bunların da muayenesi falan. Hatta muayeneyi yine yaptırdım Passat'ın bu arada, onu söylemeyi unutmayayım. Passat'ı bayağı bir arkadaşlar masraf yaptım motor bölümünde. Akü de değişti aynı şekilde yakın zamanda. Hep bunları Instagram'dan paylaşıyorum ama YouTube'daki arkadaşlara bunu bildirememiştim. Aslında bu video biraz sizlere de bildirmek için. Yani buradan almak isteyen arkadaşların net bir şekilde görmesi için de çektiğim video. Bayramdan sonra araçların hemen satışını vereceğim. Şöyle arka kapıya da bakalım. Diyorum ya, arka koltuklara belki bendeyken ya 10 kere oturuldu, 10 kere oturulmamıştır bile belki de. Öyle söyleyeyim sizlere. Doğru düzgün oturmadık hiç. Benim için arka koltuk ikinci araçta kullanılan bir yer değil. Ben ikinci aracı biraz daha böyle keyfi, diğerinden sıkıldığımda değiştireceğim bir araç olması için kullanıyorum. Şöyle arkada led stoplarımız var. Bu aracın stoplarının tasarımını falan çok beğeniyorum.
Güzel. Ya Bmw böyle tam şey duruyor. Çok da böyle M paket gibi olmadığı için de ağır duruşa sahip oluyor Bmw 1 serisi bu haliyle. Bir sistemden almıştım zaten, ismini de görüyorsunuz şu anda. Bagajımız tertemiz. Şöyle yine kitapçıkları falan duruyor BMW'nin. Benim için bunlar çok önemli. Bakın burada Borusan'ın yangın tüpünü de görebilirsiniz. Bunlar kesinlikle benim aracımda olmalı. Ekspertiniz falan bu aracı BMW'nin yapmıştım. Passat'ın zaten yıllardır bizde, sıfırdan beri bizde olduğu için boyası falan yok. O konuda herhangi bir problem yok orada. BMW'de ise sadece bagaj boyalı. Bu arada buna da baktırdım. Ekspertiz yapıldı bu aracın. Şu bölümde böyle bir hafiften macunla düzeltme var. Buraya da serpiştirme bir boya yapılmış ki yani renk tutması adına bagajdan başka yerde boyası da yok. Dediğim gibi ekspertizini yaptırmıştım. Şöyle BMW'nin böyle güzel bir alanı var. Bunların tabi biliyorsunuz aküleri arkada. Arkadaşlar ilk aküsü var ve aküsü bildiğiniz kamyon aküsü gibi ya. Kocaman bir aküsü var BMW'nin. Şöyle görebilirsiniz sistemleri de tertemiz duruyor. Yani benden önceki sahibi de belli ki bu aracı temiz bakmış, güzel kullanmış. BMW'de de genel olarak durumlar bu şekildeydi. Şimdi motor kaputunu falan açmayacağım. Dediğim gibi BMW'nin zaten kontrolünü yaptırdım. O yüzden herhangi bir sorun yok. Sizler de yani almak isteyen kişiler de gelip baktırabilirler istedikleri yerlere. Şimdi şöyle bir Passat'ın da marşına basalım. Hemen marşımızı alıyor. Şöyle. Herhangi bir arıza ışığımız yok. Şu anda anahtar algılanamadığı için orada bir simge yanıyor. Bakın o da gidecek. Anahtar içeride olduğunu gördü. Anahtar çalıştırma ikisinde de var bu arada. Bence bu çok önemli donanım. Sürekli böyle anahtarı takmakla uğraşmıyorsunuz. Anında binip gidebiliyorsunuz. Yine BMW'nin içinde de kararan aynamız var. Bu da güzel bir detay. Park sensörü. Şöyle. Park sensörünün çarpışma önleme fonksiyonu da var. Bakın şu. Şuna bastığınızda arkadaşlar bu hep aktif oluyor zaten. Kendi kendine frenleme yapabiliyor. Böyle uzun dönem vardır. Uzun dönemi sıfırlamış kendisi. 500 kilometrede 5.4 litre yakmış. Hiçbir şey yok yani. Bu arabada yakıt falan hiçbir problemi yok. Her şey yerli yerinde. Daha sigara dahi yakılmamıştır burada. Bunun içinde hiç kül bulamazsınız. Biz zaten sigara kullanmayan bir aileyiz. Şöyle park sensörü, off tuşumuz, elektrikli el freni, auto hold. Tüm her şey Passat'ta da bulunuyor. Passat'ı çok özleyeceğim. Şöyle Passat'ın arka koltuğunu da göstereyim. Passat'ın arka koltukları kullanıldı mesela Passat'ı çünkü biz kalabalık seyahat ederken kullanıyorduk. Gayet güzel bir sorunları yok yine. Cam filmlerimiz. Özellikle LLumar'ın cam filmleri çok bizim işimizi kolaylaştırdı. Yani sizlere kesinlikle öneririm. Güneşi kesinlikle kesiyor. Evet, güneşin altından birazcık gölgeye kaçtım. Arkadaşlar iki aracı da gördünüz. İki aracı da zaten biliyorsunuz. İlanların zaten fiyatlarını da göreceksiniz. Passat'a 1170 lira yazdım. 1 milyon 170 bin lira. Bmw ise 1 milyon 25 bin liraya yazdım. Zaten detaylara orada ulaşabilirsiniz. Yani öyle hasarları, kazaları, işte büyük hasarları yok. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi ekspertizlerini de yapmanızda hiçbir sakınca yok. Fiyat konusunda takipçi arkadaşlar, yani bu videoyu izleyen arkadaşlara da Oldukça elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ama lütfen şunu söylemek istiyorum. Şimdi ilanlardaki bulunan numaraları arayan, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Beni çok seven arkadaşlarımız var. Ben de sizleri çok seviyorum ama o numaralardan bana ulaşmanız çok zor. Benim gün içinde koşturmacadan dolayı bunlarla ilgilenmem de çok zor. Ancak arkadaşlar satış aşamasında sizlerle beraber olabilirim. O yüzden lütfen o hatları sadece ciddi alıcı arkadaşlar meşgul ederse çok sevinirim. Bana ulaşmak istiyorsanız eğer birebir benimle muhabbet etmek isterseniz de mail adreslerime mesaj atarsanız, mail gönderirseniz ben sizlere oradan dönüş yaparım. Yani benimle birebir pazarlık yapmak isteyen olursa da eğer o şekilde ulaşabilirler. Zaten diğer arkadaşlarla da görüştüğünüzde onlar da bana iletecekler tekliflerinizi. Ama dediğim gibi çok aşırı derecede bir pazarlık olmaz ama piyasanın altında bu arabaları vereceğimi söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi yeni aracım geldiği için çok da artık 3'e 5'e bakmıyorum. Yoksa şu an dolar 26 liralara geldi. Eğer böyle bir ay daha beklesek bu araçların fiyatları oldukça derecede oldukça fazla artacak. Ya bunu herkes biliyor. Bence artık araba alanlar, araba satanlar herkes biliyor ki fiyatların artışı maalesef durmuyor arkadaşlar. Keşke dursa. Hani şöyle olsa, Passat benim 350 lira olsa alacağım araçta 600 olsa mesela. Hani öyle durum olsa benim için değişen bir şey yok. Sonuçta kazancım aynı kalacak. Ona göre benim de karım olacak. Ama maalesef araç fiyatları gittikçe artıyor ve artmaya da devam edecek. Dolar ki ne zaman durursa ya da ne zaman düşerse o zaman arkadaşlar araç fiyatları düşer. Durumlar bu şekilde. Umarım çok isteyen, umarım bu arabalara güzel bir şekilde bakan birileri sahip olur. Umarım böyle binici insanlara gider diye dua ediyorum. Başka araçlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarımız devam edecek. Evet, hadi gidiyoruz.